Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi iki Eylül iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Ya bugün aklıma takılan bir mevzuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, biliyorsunuz Elon Musk geldi, Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etti, oturdular, konuştular falan filan. Ee, hatta oğluna top hediye edildi. Yani milyarderin oğluna <laughs> top hediye, futbol topu hediye edildi. Bilmiyorum çocuk oynar mı oynamaz mı? Amerikalı çocuk sonuçta, Amerikan futbolu oynuyor, onu biliyoruz. Yani ona karşı ilgileri var Amerika'da. Ama soccer dedikleri bu futbol oynar mı oynamaz mı top, yani ne olur, Amerika'ya gider mi gitmez mi, hepsi muallakta. Benim merak ettiğim mevzu şu, yani Elon Musk'a bir teklif var. İşte burada yatırım yapmasını istiyorlar. Çok güzel bir teklif. Bu yatırım herhalde Tesla arabalarıyla falan alakalı olabilir. Yani Tesla'lar burada üretilsin, işte bütün dünyaya, Avrupa'ya, Asya'ya satımı kolay olsun falan filan diye çok mantıklı. Ee, güzel bir fikir. Olursa on numara beş yıldız olur. Ama yani bir kafamda bir soru işareti daha var. E biz yerli ve milli TOGG'dan bahsediyoruz. Tesla'nın rakibi değil mi bu? Yani o zaman nasıl olacak? Ben onu anlamadım yani. Tesla üretip, Türkiye'de Tesla üretip dünyaya Tesla mı satacağız? TOGG üretip TOGG mu satacağız? Yani Tesla'dan başka nasıl bir yatırım yapması, yani Elon Musk'tan nasıl bir yatırım yapması beklenir? Tesla yatırımı yapması beklenir. Tesla fabrikası ama araba, ama kamyonet, ama kamyon. Böyle bir beklenti içinde olunabilir. Yani gel uzay gemini buradan fırlat diyecek halimiz yok. Ya da zaten yapmaz da onun kendi üssü var. Araba için olabilir bu yatırım çağrısı, yatırım daveti. Ama dediğim gibi o zaman kendi TOGG'umuzu baltalamış olmayacak mıyız? Yani hani biz TOGG'u satmaktan vazgeçtik. Bundan sonra bütün dünyaya Tesla'yı satalım. Türkiye'den satalım. Bak burada üretim maliyeti de ucuza mal olacak sana.
Gibi bir şey çıkabilir ortaya. Merakım celboldu. TOGG'lar teslim ediliyor mu? Herkes alıyor mu? Hani insanlar sıraya girmişti. Madem yerli ve milli bir araba kullanılacak, ben mesela şeyi de beklerim TOGG'dan. E, Cumhurbaşkanına, bakanlara, e, milletvekillerine makam arabası olarak TOGG verilsin. Yani yerli ve milli bir araba verilsin. Yani yarın öbür gün Tesla'nın fabrikası kurulursa, Tesla yatırım yapmaya <laughs> karar verirse Türkiye'ye veyahut da Elon Musk Türkiye'ye yatırım yapmaya karar verirse, o zamana kadar bayağı bir satılmış olur TOGG'lar. Ee, şey, de yani bizim e, bakanlarımız, vekillerimiz seviyorlar makam arabası değiştirmeyi, valilerimiz falan filan. Tesla ile değiştirirler. Ee, benzin fiyatları ucuzlar belki. Hani bu bir fikir. Değil mi? Yani makam arabaları TOGG olursa, üç dört sene sonra Tesla'ya dönerse, yani Tesla olursa hem hükümet alışverişini yapmış olur, hem e, ikinci el TOGG'ların fiyatı <laughs> ucuzlamış olur. Hem benzin fiyatları ucuzlamış olur. Hem Elon Musk Türkiye'ye yatırım yapmış olur. Ee, hem TOGG satışlarını patlatmış olur. Yani düşünün, altı yüz tane milletvekili var. En az altı yüz tane oraya satılacak. E işte koruma, hani polise falan da verilebilir. Sivil polis arabası olabilir, resmi polis arabası olabilir. Değil mi yani? Ee, üç dört sene sonra bunlar Tesla'ya çevrilebilir. Yani düşünsenize, polis arabaları Tesla. Yani şimdi TOGG olacaklar. dört sene sonra, beş sene sonra Tesla'nın o zamanki Tesla beş, yedi artık ismi neyse öyle olacak. Güzel olmaz mı? Yerli ve milli arabamız yollarda. Valla ben Avrupa yollarında henüz görmedim. Yani en azından Karadağ <laughs> yollarında görmedim. Türkiye'ye geldiğim zaman biliyorum havalimanında var. Orada görmüştüm. İnsanlar dokunabiliyor falan filan, güzel bir araç. Görüntüsel bazda. Ee, yani kullanan insanlardan da yorumlarını almak isterim. TOGG'a benzin almaya çalışan da olmuştu. Hem de yerel bir yetkiliydi yanlış hatırlamıyorsam.
Yani Elon Musk'ın hakikaten Türkiye'ye yatırım yapması güzel olur. Adamı ikna etmek nasıl mümkün olacak? Neler verilecek? Ne sözler, ne vaatler verilir bilemiyorum. Ama Elon Musk Türkiye'ye yatırım yaparsa on numara beş yıldız. Dediğim gibi Tesla. Benim beklentim Tesla. Yok uzay aracı falan, <laughs> roket moket olmaz. Hiç boşu boşuna havaya girmeyin. Ama dediğimde doğru söylüyorum. Yani söylediklerimde doğruluk payını düşünün. Tesla gelirse TOGG'un pabucu dama atılacak. İki ucu boklu değnek. Hadi buyur buradan yak. Bu çocuk kaçar, sizler hak ettiğinizi yaşamaya tam gaz devam edersiniz.